Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 7. günde kaldık. Adalet ve hukuk önünde eşitlik. Ayet-i kerime ve meali. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'mur bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl 90. ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Ebi Hureyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: İnnemel imamu cunneh yuqatelu min veraih ve yuttaka bih fe in emara bittakvallahi azze ve celle ve adel kâne lehu bizâlike ecr ve in ye'mur bi gayrih kâne aleyhi minh. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Devlet otoritesi en büyük hamidir. Haksızlıklarla onun vasıtasıyla mücadele edilir ve onun vasıtasıyla tehlikelerden korunulur. Şayet devlet otoritesi Allah'tan sakınmayı emreder ve adaletle hükmederse bu yaptıklarından sevap kazanır. Bunun aksine davranırsa vebalini çeker. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten. Mekke yeni fethedilmişti. Allah Resulü ve Müslümanlar sevinçliydi. Ancak öteden beri Müslümanları rahatsız eden Hevazinlilerin o sıralarda savaş hazırlıkları yaptıkları haberleri geldi. Allah Resulü durumun doğru olduğunu haberini alınca savaş kaçınılmaz oldu ve ordusuyla hemen harekete geçti. Tarihte Huneyn veya Hevazin olarak anılan bu savaşta Müslümanlar işin başında bozguna uğrayıp geri çekilmek zorunda kaldılarsa da Allah Resulü ve sadık sahabilerin teşvikiyle güçlerini yeniden toparlayıp tekrar savaşmaya başladılar ve düşmanlarını mağlup ettiler. Hevazinliler savaş meydanına yüklü malları ve çoluk çocuklarıyla gelmişlerdi. Bozguna uğrayıp dağılınca bütün malları Müslümanlara kalmıştı. Allah Resulü ordusunu Mekke'nin 15 kilometre kuzey istikametinde yer alan Cirane mevkinde topladı. Savaştan elde ettikleri ganimetleri Müslümanlara paylaştırmaya başladı. Çok geçmeden Beni Temim kabilesine mensup Zul Hüveysira adlı bir bedevi geldi.
Ve ya Resulallah, adaletli ol dedi. Hazreti Peygamber, yazıklar olsun sana, ben adaletli olmazsam kim adaletli olabilir? Eğer adaletli olmazsam sen hüsrana uğrarsın, bütün umutların boşa çıkar. Müslim hadisi diyerek bu kişiye sitemde bulundu. Peygamber Efendimiz bu savaşta henüz yeni Müslüman olmuş Ebu Süfyan bin Harp, Safvan bin Ümeyye, Uyeyne bin Hısn ve diğer Mekkeli liderlere ganimetten biraz fazla hisse vermiş, böylelikle onların kalplerini İslam'a ısındırmaya amaçlamıştı. Zul Hüveysira Allah Resulü'nün bu uygulamasına itiraz etmişti. Onun beklentisine göre adalet, savaşa katılan her nefere eşit şekilde hisse verilmesiyle gerçekleştirilebilecekti. Uygulama bu şekilde olmayınca da duruma itiraz etmişti. Allah Resulü de aslında ganimeti eşit şekilde paylaştırdı. Ancak burada farklı bir durum vardı. Henüz güçlenmeye başlayan İslam dininin önde gelen düşmanları Mekke'nin fethi sırasında yeni Müslüman olmuşlar ve 17 gün sonra Allah Resulü ile beraber Huneyn Savaşı'na katılmışlardı. Mekke'nin fethi sırasında yeni Müslüman olmuşlar ve 17 gün sonra Allah Resulü ile beraber Huneyn Savaşı'na katılmışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı benimsemeleri ve dinde sebat göstermeleri için onlara fazla pay vermiş ve böylece gönüllerini kazanmıştı. Burada yadırganacak bir durum söz konusu değildi. Nitekim Allahu Teala zekat verilebilecek kişiler arasında kalpleri İslam'a ısındırılacak olan bu tür kişileri de saymaktaydı. Tevbe 60. Hissemize düşenler. İnsan bireysel ve toplumsal hayatta her daim adaletli davranmak ve adaletin sağlanması için gayret etmekle mükelleftir. İnsanlar arasında hukuk ihlallerine ve haksızlıklara karşı yine hukuk içerisinde mücadele edilmesi gerekir. Yöneticiler idareleri altında bulunan insanlar arasında tarafsız ve adil davranırlarsa mükafat elde ederler. Aksi takdirde büyük bir vebal altına girmiş olurlar. Mutlak ve katı eşitlikçi tutum her zaman adalet tesis etmez. Bazen zulme de neden olabilir. Bu nedenle adaletin sağlanması için insanların içerisinde bulundukları durumu, fiziksel ve zihinsel özelliklerini, birikimlerini ve yeteneklerini gözetmek hakkaniyet ilkesine daha uygundur. Adaletin eşit uygulanması, hukuk önünde eşitlik ve her bireyin eşit haklara ve imkanlara sahip olması ile ilgilidir.